Öncelikle menopozun bir hastalık olmadığının altını çizerek söze başlayalım. Bu ergenlik kadar doğal bir dönemdir. Menopoza bir hastalıkmış gibi yaklaşır, hormonlarla onu tedavi etmeye çalışırsanız bedeli ağır olur. Bir dönem tüm kadınlara östrojen hormonu veriyor, hormon replasmanı tedavisi uygulanıyordu. Bunun ne kadar tehlikeli olduğunu artık biliyoruz. Belli bir yaştan sonra vücuttaki östrojen seviyesi düşüyorsa bunun bir nedeni vardır. Kanserli hücrelerin östrojen reseptörleri vardır. Yaş ilerledikçe vücutta daha çok kanserli hücre oluşur normalde. Vücudun baş edebileceği bir durumdur bu. Ama siz gidip tam da vücutta daha fazla kanser hücresi üretilmeye başladığı bir zamanda hormon replasmanı yaparsanız kanser riskini ciddi oranda artırırsınız. Maalesef menopoza giren her kadına tavsiye edilen bu tedavi özellikle meme kanseri riskini ciddi oranda artırır. Meme kanserinde yaşanan patlamanın ardında dengeye yapılan bu müdahalenin olduğu anlaşılınca doktorlar hormon replasmanı konusunda biraz daha çekinceli olsalar da bu ölümcül sonuçları olabilecek yanlıştan tam olarak vazgeçilmiş değil. Doğru beslen, hareket et. Her şeyin başının doğru beslenme ve hareketli bir yaşam sürmek olduğu unutulmamalı. Siz ne kadar sağlıklı bir yaşam sürerseniz, menopozla ilişkilendirilen semptomlarla baş etmeniz de o kadar kolaylaşır. İşlenmiş gıdalardan ve karbonhidratlardan uzak durarak, yani böreği, çöreği ve ekmeği keserek bu doğal süreci daha konforlu geçirmek mümkün. Yani sağlıklı bir yaşam için uymanız gereken temel prensipler menopoz ve menopoz öncesi dönemde de geçerli. Premenopoz, yani menopoz öncesi dönem 30'lu yaşlarla birlikte başlar. Östrojen seviyeniz artık 20'li yaşlarınızdaki kadar yüksek değildir. Alkol, sigara kullanıyor, kötü besleniyorsanız bu süreç daha da hızlanır. Yani menopoza daha erken girerseniz. Konforlu bir menopoz için 5 öneri. Daha kaliteli, daha konforlu bir premenopoz ve menopoz dönemi için diyetinize ekleyebileceğiniz östrojen zengini bazı besinler yaşam kalitenizi artırmak adına alabileceğiniz önlemler var. 1. Keten tohumu tüketin. Keten tohumu zengin bir östrojen kaynağıdır. Fayda görmeniz için kullanacağınız zaman kahve öğütücünde taze çekip kullanın. 2. Kuru bakliyatı unutmayın. Mercimek, nohut ve kuru fasulye bitkisel östrojenler içerir. Diyetinizde mutlaka yer verin. Ama diyabet ve insülin direnci problemi olanlar haftada 2 defadan fazla tüketmesin. 3. Maydanoz yiyin. Salatalarınıza bol bol maydanoz ekleyin. Bu yeşillikte de bitkisel östrojen bulunur.
Dördüncü, adaçayı için, kahve yerine adaçayı için. Çayınızın içine bir miktarda anason ekleyin. Her iki bitki de bitkisel östrojen bulunur. Beşinci, hayıt otundan faydalanın. Menopoz semptomlarını hafifletmedeki etkisi kanıtlanmış olan hayıt otundan faydalanın. Bir çay kaşığı hayıt otu tohumunu kabaca ezin, üstüne bir bardak kaynamış su ekleyin ve 10 ila 15 dakika bekleyip için. Unutmayalım ki beslenmemize dikkat etmez ve stres gibi rahatsızlıkları tetikleyen ve kötü beslenme gibi olumsuzlukları hayatımızdan çıkaramazsak menopoz dönemi daha ağır geçecektir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.